Tekerlekli sandalyedeki kızı dansa kaldırdım. Ben tam bir aptalım. Benim adım Cristiano. Bunun çok güzel bir isim olduğunu biliyorum. Kızlar beni görmeden önce benimle ilgileniyorlar. Görünüşüm de oldukça iyiydi. Çünkü 15 yaşımdan beri birçok kız bana aşık oldu. Ama ben hala Tanrı tarafından ömür boyu sadece bir kez verilen o gerçek aşkı bekliyorum. Rothschilds ve Rockefellers gibi geleneksel hanedan milyonerlerin çocuklarının kayıtlı olduğu prestijli New York Eyalet Üniversitesi'nde okuyorum. Bu nedenle retro tarzdaki balolar ve partiler burada çok sıradandır. Bu partilerden birine davet edildim. Reddetme hakkım yoktu. Çünkü orada kariyer gelişimi için gerekli bağlantıları kurmak kolaydı. Bir zamanlar ailem de zengindi. Ama büyük babam sayesinde neredeyse dilenci olduk. Bu kostüm partisinde görünüş ve tavırlar açısından en öne çıkan kişi bendim. Konağın sahipleri bu tefecilerin Kekerman hanedanı bu partide hiçbir masraftan kaçmamıştı. Gerçek bir orkestra davet edildi. Masa bol miktarda yiyecek ve içecekle donatıldı. Etrafıma baktım ve partiden sonra birlikte ayrılabileceğim birkaç çekici kız fark ettim. Ama ne kadar da düşüncesizdim. Çünkü balo sahibinin kızını dansa kaldırmayı unuttum. Bu hiç kibar bir hareket değildi. Hizmetçilere onu sordum ve onu dansçıları büyük bir merakla izlediği salonun köşesinde otururken buldum. Sadece 15 yaşındaydı. Sıska bir sarışın kız. Bir sonraki müzik başladığında yanına gittim ve kendimi tanıtmak için eğildim. Cristiano Batista. Sonra elimi uzatarak onu dansa davet ettim. Zavallı kız şaşkına döndü ve bu kadar yakışıklı bir adamın onu dansa davet etmek istediğine inanamadı. Elini tuttum ve biraz daha sert ama nazikçe çektim. Kaşlarını çattı, dudağını ısırdı ve kalkmaya başladı. Elleri çılgınca titriyordu. Etrafındaki insanlar sessizdi ve bize baktılar. Gülümseyerek etrafıma baktım. Bunun sadece bir nezaket hareketi, sadece dansa davet olduğunu gösterdim. Ama sonra beni partiye davet eden arkadaşım Clive'in kafasını salladığını ve gözlerimin ucuyla süvari kostümü giymiş iri bir adamın bana doğru koştuğunu fark ettim. Kıza baktığımda solgun, çarpık yüzünü gördüm. Neredeyse yarı yarıya kalkmıştı ama düşmek üzereydi. Sonra süvari düşmesine izin vermeden onu yakaladı ve beni sertçe diziyle itti. Kız gözyaşlarına boğuldu. Müzik durdu. Kızgın seslerin kükreyişi koridordan geçti. Işıklar tamamen açıldı ve düzinlerce kınayıcı bakış bana baktı. Arkadaşım kolumu tuttu ve beni salondan çıkardı. Aptalca bir şey yaptığımı fark ettim ve onunla dışarı koştum. Yolda Clive her şeyi anlattı. Viola, sahibin en küçük kızı. 10 yaşında bir kaza sonucu felç olmuş. Bu bir aile trajedisi ve bu balo onun eğlencesi için düzenlenmiş. Ve ben ise bu hareketimle güzel bir akşamı mahvettim. Sakat olan kızları hakkında uyarmadığı için arkadaşımı azarladım. O da benim milyoner Kekerman'a hakaret ettiğim için beni azarladı. Bütün gece uykusuzluktan yatakta dönüp durdum. Af dile, Bay Kekerman'dan af dile. Ertesi gün bu talihsiz malikaneye kocaman bir buketle geldim. Kapıyı açmadan beni uzaklaştırdılar. Hak etmiştim. Ama en azından denedim. Şimdi vicdanım rahattı. Bir taksiye bindim ve tam gidecekken evin kapısı açıldı.
Güvenlik koşarak yanıma gelip özür dileyerek beni eve davet etti. Ev dünden çok farklıydı. Hemşire Viola'nın tekerlek sandalyesini açana kadar koridorda 15 dakika bekledim. Tanrım, utançla yere gömülmeye hazırdım. Kırılgan, solgun, hasta bir kızdı. Nedense önünde diz çöktüm ve kocaman bir pembe gül buketi uzattım ve özür diledim. Uzun süre çiçeklere hayran kaldı Viola. Aniden gülmeye başladı. Onun histerik olduğunu anladım. Çünkü arkasında duran hemşire gülmüyordu. Bizim için bir sehpa kuruldu ve onunla sohbet ettik. Çok komik bir durumun olduğunu itiraf etti. Sakatı dansa davet etmek. Yine utandım. Birden ciddiyetle şöyle dedi. Ama duamı duyan tek kişi sensin. Herkes gibi dans etmeyi çok istedim. Tüm bunların çok üzücü olduğunu anladım. Bir an önce buradan çıkmayı hayal ettim. Ayrılırken her gün gelip ona satranç öğretmem gerektiğini söyledi. Büyük usta olmak ve milyonlar kazanmak istiyordu. Yolda söz verdim ve kendimi azarladım. Satrançta usta olduğumu söylememe ne gerek vardı? Çiçekleri verip buradan çıkmam gerekiyordu. Bu yüzden onları sık sık ziyaret ettim. Yavaşça iletişim kurabilmemiz ve satranç öğrenebilmemiz için genellikle yalnız bırakılırdık. Bay Kekerman sadece bir kez kızını öpmek için dışarı çıktı. Gözlerinden onun önünde sonsuz suçluluk hissettiğini anladım. Ve o hafif süvari onun abisiydi ve beni hiç karşılamadı. Sadece bir kez koridorda çarpışarak tehdit etti. Eğer onu incitirsen seni boğarım. Ebeveynler iletişimimize karşı değildi. Sadece Viola'nın bana aşık olabileceğinden korktular. Kekerman bana bunu çok karmaşık sözlerle anlattı ve ayrıca cebime kalın bir zarf attı. Satranç öğretme kursunun temelde tamamlandığını ve daha güçlü bir öğretmene ihtiyaç olduğunu söyledi. Kafasını salladı. Uf, sonunda kötü davranışımı çözdüm ve 50 bin dolardan daha fazla kazandım. Ve eve neşe içinde gittim. Ama çok erken sevindim. Viola histerikti. Yeni bir öğretmenle tanıştırıldığında ona satranç taşlarını fırlattı ve fil öğretmenin gözüne geldi. Acilen ona koşmalı ve onu sakinleştirmeliydim. Bana uzun bir süre baktı ve öfkeyle ağzından kaçırdı. Bu senin işin mi? Benden kurtulmaya mı karar verdin? Benden rahatsız oluyorsan yüzüme doğru söyle. Arkamdan entrikalar örmeyin. Tüm bunların çok ileriye gittiğini fark ettim. Sürekli en sevdiği oyuncak gibi ona gelmemi istedi. Ve milyoner olan babası bana bu konuda yalvardı. Bazen eskiden histerik olduğu doktoru Doktor Koç geliyordu. Geldikten sonra kızın hayata ilgi duyduğunu söyledi. İyileşmek için hap istedi. Çünkü 17 yaşında bir genç gibi görünüyordu. Ve yine de göğüslerin neden büyümediğini sordu. Bu komik. Doktor açıkça onun olumlu değişikliklerinin sorumlusu olduğumu ve Avrupa'da yeni bir tedavi yöntemi için umudunun olduğunu söyledi. Bu müjdeyi aileme söyledim. Beni sevdiler ve şanslı dediler. Bu noktada Violetta'nın bana aşık olduğunu hissettim. Birine faydalı olma konusundaki gönülsüz arzumla acele etmiyor muydum? Ben kimim? Oyuncak bebek veya Kekerman talihsizliğinin kurtarıcısı. Çok düşündükten sonra kendimi onlardan sessizce uzak tutmaya ve çalışmalarıma devam etmeye karar verdim. Ancak ailesi mesajlarla beni bunaltmaya başladı. Sağlığımı, sorunlarımı sordu ve beni evlerini daha sık ziyaret etmeye davet etti. Ve bir kez üniversite rektörü beni çağırdı. Kekerman ile arkadaşlığımdan bahsetti ve onları daha sık ziyaret etmemi ima etti. Çünkü Kekerman iyi bir ruh halindeyse üniversite için iyidir ve çalışmalarım kendiliğinden gelişir. Rektör şöyle söyledi.
Her şeye rağmen ona aşık olduğunuzu varsayalım. Görünüşe göre doktorları bu aşk onun iyileşmesine yardım olacağını söylüyor. Onlara gidip aşık gibi davranmaya söz verdim. Çünkü ben de içtenlikle iyileşmesini istiyorum. Üniversite arkadaşlarım her şeyin farkındaydı. Bazıları kıskanıyor, diğerleri gülüyordu. Tanıştığımızda Viola çok meşgul gibi davrandı. Görünüşe göre bensiz yapacak çok ilginç şeyler olduğunu göstermek istedi ve neden geldiğimi sordu. Şaşkındım. Bir arkadaşımı görmeye geldiğimi söyledim. Akılsızdı. Sonra aniden gün batımını izlemek için göle gideceğimizi söyledi. Hemşirenin bakışından reddetmemem gerektiğini anladım. Bir saat sonra özel uçakla oraya vardığımızda Ontario Gölü kıyısındaydık. Çok güzeldi. İnsanlar özellikle bu güzelliği izleyebilmek için buraya kadar geliyordu. Üzerimize bir battaniye aldık. Masaya şampanya koyduk ve sessizce oturduk. Uzaktan hafif bir müzik çalmaya başladı. Bir noktada Viola'nın elini battaniyenin altına hissettim. Neredeyse çocuksu ve ateşliydi. Bana her şeyi elleriyle verdi. Beni ne kadar sevdiğini, her gün ve her gece, her dakika beni nasıl beklediğini söyledi. Kalbi aşkımı nasıl da özlüyordu. Ona baktım. Güzel bir gün batımı saçlarını boyamıştı. Yüzü ışıltılıyla doluydu. O da bana baktı ve şöyle dedi. Birden ölürsem bu dünyada seni delice ve karşılıksız seven birisi olduğunu bil. Bu benim sevgilim. Kalbim dışarı çıkmak üzereydi. Ona sarıldım ve öptüm. O da bana yapıştı. Bu ay hayatımın en romantik anlarıyla doluydu. Sabah çiçek aldım ve sevgilime uçtum. Bütün günü onunla geçirdik. Ya bataklığa gittik, sazlıkların sesini dinledik ya da Viola'nın çocukları eğlendirmeyi, satranç oynamayı sevdiği gezilere gittik. Günler yavaş geçti. Viola'nın tedavi için Avrupa'ya gideceği anı hala sabırsızlıkla bekliyordum. Doktor Koç beni aradığında bu sevgili rolüyle mükemmel bir iş yaptığımı, rektörle yaptığım anlaşmayı bildiğini söyledi ve teşekkür etti. Buna şaşırdım. Ancak Viola'ya olan gerçek hislerimden bahsetmedim. Doktor Koç'un telefondaki sesi aniden değiştiğinde şaşkınlıkla sordu. Viola, burada mısın? Viola'nın farkında olmadan doktorun sözlerine kulak misafiri olduğu açıktı. Hattın diğer ucunda olduğumu bilerek telefonu istedi. Bunun bir felaket olduğunu anladım. Ona bir hata olduğunu, onu doktorun yalan söylediğine, yanlış anladığına ikna etmek için az zamanım vardı. Hayır, yalan söylemiyordu. Ancak rektörle olan konuşmamızı yanlış anladı. Orada sadece rektör konuşmuştu ve ben sadece dinlemiştim. O zaman duygularımın bu denli ortaya çıkacağını ben bile bilmiyordum. Onun için, Viola için, sevgilim için. Ama bir ağlama sesiyle tüm düşüncelerim bir anda durdu. Dünyanın en kötü, en samimi, en mutsuz ağlamasıydı. Beni hiçbir şeyle suçlayamadı. Bu bilgilerle mahvoldu. Viola telefonu kapattı. Hayatımda ilk kez kalbimde keskin bir acı hissettim. Toprağın ayaklarının altına ayrıldığını hissettim. Ne kadar korkunç ve ölümcül bir hata olabileceğini anladım. Onu aramaya başladım ama cevap vermedi. Sonra telefonu kapandı. Tüm ailesi ve arkadaşları ya meşgul ya da kapalıydı. Bir taksiye bindim ve ona gittim. Uzaktan bile güvenliğin beni nasıl beklediğini gördüm. Arabadan inmeme bile izin vermedi ve buradan gitmem için yalvardı. Kekermanların kaos ve felaket için olduğunu söyledi. Daha iyi günlere kadar saklı kalmamı istedi. Beni kendisinin alacağına söz verdi. Daha önce fark etmemiş olsam da acılarım sert içkilerle bastırmaya başladım.
Akıllı telefonum şarjı bitti. Ne kadar sürdüğünü hatırlamıyorum. Belki 2 gün, belki 4 gün. Ama uyanıp telefon açmaya karar verdiğimde uzun süre aklımı toparlayamadım. Ancak garip bir şekilde telefonumda çok fazla mesaj ve cevapsız çağrı yoktu. Ebeveynlerden ve üniversitenin dekanlığından. Viola'nın tüm mesajları tuhaf bir şekilde kayboldu. Kişilerin bile adı yoktu. Çok uzun süre aradım ve sonunda numarasını çevirdim. Ancak operatör bana böyle bir numara olmadığını söyledi. Tekrar tekrar denedim. Sonuç aynıydı. Bir hafta daha bu kadar gergin yaşadım. Güvenlik görevlileri bile beni engelledi. Vicdanım bana gece gündüz işkence etti. Viola ile ilgili her şeyi istemeden hatırladım. Kısa, çocuksu gülüşü, dipsiz mavi sevgi dolu gözleri. Her yerde adımın Cristiano oluşu. Odasında, defterlerin üzerinde, peçetelerin üzerinde, çıkartmaların üzerinde, hatta kazağının üzerinde. Ona delicesine aşık olduğumu anladım. Beni bu partiye götüren arkadaşım Clive'i buldum ve ona Viola'yı sordum. O da hiçbir şey bilmiyordu. Doktor Koç bile cevap vermemeye başladı. Asistanı telefonu aldı ve merhaba, randevunuz kaçta dedi. Zaman amansız bir şekilde geçti ve Viola'yı bulmaya çalışmayı bıraktım. Zamanın iyileştirdiğini söylerler. Ancak kişi vicdanı olduğu sürece utanç verici davranışını asla unutmayacaktır. Ben Cristiano Batista ve ruhum ismim kadar güzel değil. Ruhum korkaktır. Aşk için sorumlu kalmaktan korkar. Ve aşk yukarıdan gelen bir armağandır. Herkese verilmez. Bana bir zamanlar özlediğim bir aşk verildi. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.